Öncelikle implant tedavisi yaptıracak hastalarımızdan istediğimiz şeylerden bir tanesi internet ortamında herhangi bir video izlememelerini rica ediyoruz. Neden? Çünkü internet ortamında girdiğiniz zaman konuyla alakalı çok çeşitli hastalarımızı strese sokabilecek videolar yayınlanabilmekte ve işlem öncesi hastalarımızın strese girmesini istemiyoruz. Daha sonrasında hastalarımızın bir ilaç listesini mutlaka istiyoruz. Herhangi bir sistemik rahatsızlığı varsa ve sürekli kullandığı ilaçlar varsa bunların listesini istiyoruz ve ona göre talimatlar vermemiz gerekebiliyor. Örneğin kan sulandırıcı kullanan bir hastada işlem öncesi kanama kontrolünü sağlayabilmemiz adına kan sulandırıcıyı 2-3 gün öncesinde kesmemesini rica edebiliyoruz. Veya sistemik rahatsızlık, kalp hastalığı gibi bir sistemik rahatsızlığı olan bir hastada kendi rahatsızlığıyla ilgili uzman doktoruyla görüştükten sonra ona göre ilaç düzenlemesi yapmamız gerekebiliyor. Sanılanın aksine implant tedavileri çok komplike ameliyatlar olmadığı için genel anesteziye ihtiyaç olmadan çok ufak bir lokal anesteziyle işlem tamamlanabiliyor. Tabii ki de hani genel anestezi uygulamak zorunda olduğumuz hastalarımız da olabiliyor. Mesela yaşı küçük olup koopere olmayan hastalarımızda veya sistemik rahatsızlığı olan hastalarımız gibi bazı hastalarda genel anestezi uygulayabiliyoruz. Dolayısıyla genel anlamda lokal anesteziyle yapılan bir işlem olduğu için işlem öncesi, ameliyat öncesi su içmesinde veya yemek yemesinde herhangi bir sıkıntı yok hastalarımızda. Hastalarımızdan mutlaka röntgenlerini alıyoruz ve röntgenlerini inceledikten sonra ne tür implant yapacağımıza, kemiğin yapısına göre ve hastamızın implant sonrası üst yapısında ne tür bir diş istediğine göre implant seçimimizi yapıyoruz ve bunu hastalarımızla paylaşıyoruz. En önemli unsurlardan bir tanesi de sterilizasyon diyebiliriz. Çünkü sterilizasyon implantın başarısını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Ve bunun için ortamın son derece steril olması gerekiyor ve uzman bir hekim tarafından, kendi konusunda uzman bir hekim tarafından bu işin yapılması gerekiyor. Hastalarımızdan bunlara dikkat etmelerini öneririz. Eğer bunların saydığım bu unsurların hepsi tamam ise implant tedavisinin başarısız olması için gerekli hiçbir sebep yok.